Sual. Kitaplarda belli vakitlerde okunması bildirilen şuur ve duaları, bildirilen o vakitlerde mi okumak gerekir? Cevap. Bu konuda Abdullahi Dehlevi Hazretleri buyuruyor ki, Peygamber Efendimizin bildirdiği ayeti kerimeleri ve duaları, belli vakitlerinde okumalıdır. Bunlar ve nafile namazlar, ihlas ile, huzuru kalp ile okunmazsa, sahih olmazlar, faydaları olmaz. Bunun için, bizler, farzlardan ve müekket sünnetlerden başka hiçbir şey okumayıp, nafile ibadet yapmayıp, önce her an Allah'ımızı zikrederek ve haramlardan sakınarak kalbilerimizi ve ahlakımızı temizlemeye çalışmalıyız. Zamanımızda, her yeri küfür, inkar, fısk ve bidat kapladı. Bu zamanda, Allahü Teala'nın, her an hazır ve nazır olduğunu kalbe yerleştirmek çok güçleşti. Fakat, kalp hastalığından kurtulmaya yine çalışmak lazımdır. Bir kuş, semaya, göğe çıkmak için uçar da, semaya kavuşamazsa da, diğerlerinden yüksek olur ve kedilerin şerrinden azat olur, kurtulur. Sual. Nafile namazlar, hiçbir özür yokken oturarak, ima ile kılınabilir mi? Cevap. Nimeti İslam'da konu ile alakalı olarak deniyor ki, Nafile namazları ayakta kılmaya gücü yeterken, oturarak kılmak, her zaman ve her yerde caizdir. Oturarak kılarken, rüku için bedeni ile eğilir. Secde için, başını yere koyar. Lakin, özrü yok iken nafileleri oturarak kılana, ayakta kılanın yarısı kadar sevap verilir. 5 vakit namazın sünnetleri ve teravih namazı da, nafile namazdır. Sual bir tarlayı veya bahçeyi kiralarken ne ekileceği bildirilmesi gerekir mi? Cevap. Tarla kiraya verilirken, ne ekileceği bildirilmeli veya her şey ekilebilir demelidir. Tarla, bina yapmak, ağaç dikmek üzere de kiralanabilir. Müddet bitince, bunları kaldırmak veya tarla sahibinin bunları satın alması lazımdır. Yonca da ağaç gibidir. Ekin yetişmeden kira müddeti biterse, mahsul oluncaya kadar müddet uzatılır. Sual: Gayri Müslim bir çocuğa Müslüman bir kadın süt verebilir ve süt annelik yapabilir mi? Cevap: Kafir kadının Müslüman çocuğa ve Müslüman kadının da kafir çocuğa süt anne tutulması caizdir. Ölümden kurtarabilmek için Müslümana kafir kanı da vermek caiz olur. Sual: Harama helal diyenin imanı gider mi? Cevap: Kesin haram olarak bildirilen bir şeye helal diyenin imanı gider. 5 Şubat 2021 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü